ve gözlerin gelir geçer içimden su içerken sen sokulurken akşam kızıllığına ekmeği bölerken yalnızsam yıllar nasıl geçmişse aradan unutmak kolay sanmışsa şarkılar şiirler yalan yazmışsa ayrılığı kör olsun sözlerim unuttuysam adını an gibi aklındasın Gelir geçer gemiler, belki sen de geçersin diye Bir kumru konar her sabah pencereye Bir miladı taşır gece bir yıldız Soğuk olur, üşürsün ya adam akıllı Hani sarılırsın kendine, hani aklın karışır Bu bir divaneliktir, gönül aha alışır Ömrüm bir sene çıkar, can gibi aklımdasın. Gündür geçer gider, belki bir şey kalmaz sanırsın. Yani bir sabah uyandığında ne hayatın tortusu ne kokusu alışmışlığın. Her şey başka olacaktır, başka bir otobüs, başka bir gazete. Resimlerden silinecek yüzün belki de ne adın ne sanın bir şafak vakti açınca gözlerini, bir merhaba ile yeniden kurulacak dünya ve sen her şafak nan gibi aklındasın. Bazen bir şey geçer içinden insanın, en hücra yerlerinden cesaret gibi bir şey. Ne olacak işte kömür yanmıyorsa eskisi kadar güzel, fasulyenin tadı yoksa Şarkılar yakmıyorsa içini, sadri alışık, öyle güzel ağlamıyorsa, aşık olmayı beceremiyorsa İzzet Günay mahallenin en güzel kızına. Denizin tuzu, yalnızlığın bahanesi yoksa, bir bıçak saplanınca yüreğinin tam ortasına, zannetme ki ölmek zor, ölmek kolay, kolay da kan gibi aklımdasın. Bu da geçer, her sabah kanayacak değil ya. Bakarsın taze ekmek çıkarır köşedeki fırın, biraz da helvası bizim bakkalın. Senden ayırdığım üç beş zeytin, otururum sofraya. Her lokmada geçer acısı belki bırakılmışlığın. Ben de unuturum, nasıl unutulursa sana susuzluğum ve nasıl becerdiysem kahrolmayı öyle unuturum ekmek gibi nan gibi aklımdasın ve gözlerin gelir geçer içimden su içerken sen sokulurken akşam kızıllığına ekmeği bölerken yalnızsam yıllar nasıl geçmişse aradan unutmak kolay sanmışsa şarkılar şiirler Yalan yazmışsa ayrılığı kör olsun sözlerim unuttuysam adını an gibi aklındasın an gibi aklındasın aklımdasın